Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear oynuyoruz ve yanımızda Efe var. Ne haber Efe?
Ben varım arkadaşlar. Bu arada ben de video çekiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada Yiğit Ömer, bir yanıma gelir misin? Bir yanıma gel.
Geldim. Geldim. Ne haber?
Buradan like atanlara, bakın buradan like atanlara arkadaşlar öpücükler yolluyoruz. Like atanlara öpücük.
Yorum yapanlara da <laughs> Efe.
Arkadaşlar abone olanlara efendim.
Efe. Yeni B kayıtına başlayak mı? Yeni kayıt açak.
Tamam.
Dur şimdi.
Videoyu kapattım ben.
Yok, kapatma.
Tamam.
Ana ekrana geri dön. Evet de.
Ana ekranı. Sen ayrıldın. Ay Yiğit Ömer. Hani PKX'de yeni güncelleme geldi ya.
Ben bayağı da PKXD'ye girmiyorum Efe.
Gel PKX'de güncelleme geldi. Gel PKXD'yi tanıtalım yeni güncellemeyi.
Dur birazcık oynayalım, ondan sonra şey yapalım Efe.
Bayağı süper. Yiğit Ömer. Bu arada benim aklımda çok iyi bir video fikri var bugün. Babam akşam gelince kutu açılımı yaptım ben. Tablet kutu açılımı.
Hı.
Sen de izlersin ha. 8.00'da. Her yer.
Arkadaşlar izlemeyi unutmayın sakın.
<laughs>
Efe hemen Efe Efe sen B kayıtına başladın mı?
Evet arkadaşlar. Durun ben başladım. Saat bir zaman.
Tamam. Ben seni ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Bir şey oldu.
Anne. WhatsApp sürekli olarak duruyor diye bir şey söylüyor. Ben hep benimle konuşacağım. O zaman telefonla arayayım.
Yok.
Alo.
Aa, görüntülü niye alamadın?
Görüntülü arayamıyorum. WhatsApp'a bir şey oldu.
Ana.
Tamam hadi boş ver.
Tamam.
En azından konuşabiliyoruz.
Doğru. Ama ben sana açıyorum. Sunucu oyunda yok diyor.
Bekle. Yeni parti oluştur. Niye?
Kendi kodunu gir.
Hı, tamam. Kodumu söylüyorum Efe.
Biliyorum ben biliyorum. 0190.
Hayır.
Ne?
Hayır, o kod değil.
Kodu mu değiştirdin?
Yok, kendisi değişti. Söylüyor.
Söyle.
09
09
753.
7 5 3.
Evet.
Tamam. Partiye katıl.
Geldi.
Hazırım.
Hadi.
Sana ne oldu?
Oğlum ben B kayıtıyla başladım ya.
Neden? Ha.
Sen o kayıttan devam et. Sen zaten bitiremedin oyunu. Ben yeni kayıt açtım.
Ha. Ben bağlı.
Şimdi ben paraları toplayayım da birazcık kıyafet alayım kendime.
Tamam.
Dur ben bir kaplumbağa köyüne gideceğim. Evet, sen de benimle gelsene.
Tamam geliyorum, sen git. İstek yola. Tamam geldim.
Ya
İçin arkadaşlar.
evet arkadaşlar.
Videoyu durdurmak zorunda kaldık.
Gel Efe gidelim. Evet sen bunu biliyor musun?
Arkadaşlar az önce Yiğit Ömer hani gitmişti ya, ben konuşmuştum, boşuna konuşmuşum. Videoyu durdurmuşum ben. Abi geldim.
Ben bu yukarı çıkıyorum.
Geldim. Arkadaşlar AFK kaldım ya. Neden? Arkadaşlar ben bitiremedim çünkü daha 3 gün önce başladım oyuna.
Ben bir hafta önce başladım.
Oo, iyi, iyi olmuş. Ama ben ne ya?
Ba.
Ne ya? Yiğit Ömer, ben bir tane karakter.
Allah bana, Allah bana, Allah bana.
Neden? Yiğit Ömer öldü. Neden?
Ölmedim ki oğlum ben.
Ha.
Yaşıyorum oğlum ben.
Yanlış gördüm o zaman.
Ah!
Yiğit Ömer'i kaybettik arkadaşlar.
Oğlum ben yukarıdayım, gelsene buradayım.
Neredesin?
Arkanı dön.
Döndüm.
Oğlum neredesin? Gelsene şuraya. Efe benim adımın gözükmesi lazım.
Ben görmüyorum. Sen böyle yap, bir şey yap. Emoji at, emoji.
Tamam atıyorum.
Ya.
Allah belanı. La sen nereden çıktın lan? Efe buradayım. Arkana dön. Arkana dön yukarı bak. Arkanı dön yukarı bak.
Ben gördüm tamam.
Buradayım.
Geliyorum, bekle, gördüm.
Aa aşağı düşeceğim. Aa, hayır aşağı düştüm.
Nereden git? Ha, buradan çıkarım ben.
Efe ben aşağı indim bile. <laughs>
Hadi.
Bir tane canım kaldı.
Ben yukarı çıktım.
Tamam sen orada bekle, ben oraya geleceğim.
Ben bu şimdi şeylerden geçeceğim.
Aa aşağı düştüm.
Ay, oh, sonunda kurtuldum. Gel buraya bebek.
Al bakalım. Gel lan gel gel gel.
Hoppala.
Ta.
Ben atladım. Bunu bekleyelim.
Efe.
Efendim.
İlk şeyi kurtaracağım.
Ben seni gördüm, geliyor.
İlk ayıyı kurtaracağım.
Aa, bana ne vurdu? Aa, ne vurdu arkadaşlar, öldü.
Kim vurdu sana?
Arı.
Oğlum niye vurmadın ki arıya?
Vuracaktım, B'ye basıyorum, o yere yatıyor.
Lan hayır ya, çıkamadım.
B'ye vurdum. B'de vuruyorum ama geri geliyorum.
Aa, tutun.
Tamam. Aradan kaçmayı başardım.
Oğlum ben şuraya bir çıkamadım ya. Şuradaki parayı da alayım.
Burada kaldım. Burada kaldım.
Lakamtı. Lan telefon yuvarlandı.
Ben buraya nasıl gireceğimi bilmiyorum.
Efe telefon intihar ediyor bende.
Ben de burada kal. Ana ben yanlışlıkla aşağı atladım.
DJ'yi kurtardım ben. Hadi hakkınızı helal edin.
Tamam. Mükemmel. Ben şimdi bir yerde parkur yapıyorum.
Uf.
Aynen.
Ben de şu an park yok. Efe neredesin sen?
Ben düştüm şu an. Ana, ana. Şu an ben hani az önce ben arıyordum ya seni. Oradayım ben şu an. Seni işte.
Efe gizli sandığı aldın mı sen buradan?
Aa, ben alamadım. Nerede ki? Bulamıyorum ben.
Gel buradayım Efe, buradayım gel.
Heh, buldum. Geldim.
Burada gizli sandık var.
Ha, buldum. Of, yanlışlıkla senin kafana atladım. Ne çıktı? Lan yeter. Reklam çıktı.
Reklamlar. Arkadaşlar videomuz bu kadarlık da oldu. Abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Efe senin diyeceğin bir şey var mı?
Abone olsunlar, like atsınlar ve benim kanalıma gelsinler. Benim kanalımda da akşam çok güzel bir video var.
Duydunuz arkadaşlar. Hadi bye.